Herkese merhabalar. Özgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki çeşit farklı renklerde kurabiye tarifi yapacağım. Görünüşü kadar tadı da bir o kadar lezzetli. İki renkli kurabiye tarifimin yapımına geçiyorum. dört yüz gram margarin, yüz gram tereyağı yoğurma kabın içine koydum. iki adet yumurta ekledim. iki su bardağı kadar pudra şekeri ekliyorum. Şeker kullanmayacağız. Sadece pudra şekeri kullanacağız. iki su bardağı kadar pudra şekeri ilave ettim. altı yemek kaşığı kadar mısır nişastası ekledim. Ardından bir paket kabartma tozu, bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Sıvı yağ kullanmayacağım arkadaşlar. Şekerli vanilini de son olarak ekliyorum. Ardından bütün karışımları karıştırıyorum. Bütün malzemeler iç içe girene kadar karıştıracağım. Ardından ununu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ise ununu ekleyelim. Alabildiği kadar un ekleyeceğim. Kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğurma işlemini devam edeceğim. Yoğurma işlemim burada bitmiştir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. İki renkli olacağı için bir tanesini kakaoyla yoğuracağım. Yaklaşık dört yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Şık ve güzel bir kurabiye olacak arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Pratik ve kolay bir kurabiye tarifi. İki renkli kurabiye tarifi. Hamurları yoğurma işlemim bitmiştir. Gördüğünüz gibi dört eşit parçaya ayırıyorum. Aynı şekilde sadeyi de dört eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum hamurların kakaolusundan bir parçasını alıyorum. Yuvarlak top haline getirdikten sonra yağlı kağıdın üzerinde merdane yardımıyla açacağım. Yapışmasın diye üzerine de yağlı kağıt seriyorum. Merdane yardımıyla kurabiye hamurunu açacağım. Yırtılmayacak şekilde hamurumuzu açıyoruz.
Evet, görüyorsunuz bu kadar yeterli. Aynı şekil sade hamurumuzu da bu şekilde açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sade hamuru da top şekline getirdim. Birazcık elimle açtıktan sonra üzerine yağlı kağıt serip merdane yardımıyla açacağım. Aynı büyüklükte olacak şekilde açıyorum. Evde pasta aparatınız varsa kelepçe pasta aparatı, onunla şekil verip de yuvarlak şeklinde kesebilirsiniz. Sade hamurumuzu da açtık. Hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi. Açmış olduğumuz kakaolu hamuru ve sade hamuru üst üste koyup merdane yardımıyla birazcık açacağım. Hamurun birbirine yapışması için bu kadar yeterli. Görüyorsunuz. Ben aparat olarak tahtayı kullanacağım arkadaşlar. Yuvarlak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra fazla hamurları alıyorum. Bu fazla olan hamurları sonrasında değerlendireceğim. Kesinlikle çöpe atmıyoruz. Dörde ayırıyorum. Dört eşit şekil parçaya. Sonrasında altı eşit parçaya gördüğünüz gibi kesiyorum. Kestiğim kurabiye hamurunun bir parçasını alıyorum. Geniş yerinden dar yerine doğru gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. İşte bu kadar basit. Şık ve basit bir kurabiye tarifi. Tadı da bir o kadar güzel tabii ki. Aynı şekilde devam ediyorum. İki renkli kurabiye tarifi. Şekil verdiğimiz kurabiyeleri fırın tepsimize alıyoruz.
Verdiğim iki renkli kurabiye tarifi iki tepsilik içindir. Aynı şekilde kakaonun bir parçasını aldım. Merdane yardımıyla açacağım. Bu kez farklı renk olacak şekilde yapacağım arkadaşlar. Öncekinin sadesi üste geliyordu. Bu kez ise kakaolu üst tarafa gelecek şekilde kurabiyemizi yapacağız. Bu kadar inceliği yeter. Şimdi ise sade hamuru açalım. Sade hamuru açtıktan sonra aparatımızın üstüne koyup yuvarlak şeklinde keseceğim. Fazla olan hamurları sonrasında kullanacağım arkadaşlar. Aynı şekilde kakaoluyu da kesiyorum. Gerçekten muhteşem bir görüntü oluyor en sonda. Şık ve lezzetli bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Merdane yardımıyla üzerinden birkaç kez gidip geliyorum. Kesim aşamasına geçiyoruz. iki eşit parçaya, dört eşit parçaya, altı eşit parçaya ve sekiz eşit parçaya böldük. Görüyorsunuz arkadaşlar, kakaolu üste gelecek şekilde kıvırıyoruz. Aynı şekilde bütün parçalarda da aynı işlemi devam ediyorum. Şekil verdiğimiz kurabiyeleri fırın tepsimize alalım. Görüyorsunuz, sade üstte olacak şekilde sekiz adet yaptık. sekiz adet ise kakaolu üstte olacak şekilde yaptık.
Geriki kalan hamurları da aynı şekilde yaptım. Fazlalıkları ise gördüğünüz gibi fazla kalan hamurları değerlendirdim. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika boyunca kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Hemen bir tanesini sizler için kesiyorum. Sadesinden kesiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar görüntüsünü. Bir tane de kakaolusunu da keseceğim. Yumuşacık ve gerçekten çok güzel bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Başka bir tarifte buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.